Sevgili hemşehrilerimiz, değerli basın mensupları, bu yıl yirmi dördüncüsünü kutlayacağımız Uluslararası Bandırma Kuş Cenneti Kültür ve Turizm Festivali kapsamında düzenlenen resmi açılış töreni, yağlı boya resim, pilografi ve fotoğraf sergisi açılış törenine teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor, hoş geldiniz diliyoruz. Atatürk, silah arkadaşları ve Cumhuriyet değerlerine sahip olarak canını veren tüm Türk şehitlerimizin aziz hatıraları anısına bir dakikalık saygı duruşuna mütakip İstiklal Marşımızı seslendirmeye davet ediyorum sizleri.
Kıyafetler çok hakiki.
Alanda birleştiren değerli basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Ama öncesinde işte bu bileşenin mimarı değerli belediye başkanımıza sonsuz teşekkür
İlk gününde bir arada bulunmanın mutluluğunu yaşadığımı ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Öncelikle çevrenin öneminden hareketle doğa harikası, dünya mirası diye adlandırılan kuş cennetinin durumunun, olumsuzluklarının ilgilileri yetkililere aktarılması, gerekli önlemlerin alınarak onun sonsuza dek yaşatılmasına yönelik çevre korumacılığından kalkarak başlattığımız festivalin yirmi dördüncüsünü biz aslında anlamlı gün olan beş Haziran günü başlatmayı planlamıştık. Miraç Kandili nedeniyle bakın her şeye dikkat ediyoruz. Bugüne bu programımızı aldık. Bu programda hepinizin belki istediği, beklediği festivalimize bir farklı renk, soluk, anlam katan festival korteji beklentisi de vardı. Programımızda da vardı. Ancak son günlerdeki yaşananlar sonrası bazı hassasiyetleri kaşımayalım, farklı anlaşılmasından hareketle dedik ki sade bir açılışı önce bu sergilerimizle yapalım ve ondan sonra da gerçek açılışımızı yirmi bir otuz Murat Dalkılıç konseri öncesi de yaparız dedik. Ve o nedenle bugün ben sizin karşınızdayım. Burasını da bizi de ekibi de çok iyi tanıyorsunuz. Sunucu kardeşimiz artık akraba gibi olduk. Anlatıyor. Doğrudur, eğridir, o takdiri, yorumu Bandırma halkına ait. Ama biz bir ekibiz. Belediye meclis kadrosumuzla, yardımcılarımızla, siyasi kadromdan, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütünden ve diğer muhalefet partilerimizden aldığımız güçle götürmeye çalışıyoruz. O nedenle başarımızın anahtarı da burada demem mümkün. Bu artarak devam edecek. Bir ekip, bir insan, bir anlayış kolay kolay bir yere gelmiyor. Biz de öyle uzun yıllarımızı verdik. Verdiğimiz bu yılların karşılığını sizlerden seçim dönemleri olay olarak görmenin mutluluğunu sorumluluğa dönüşlere gereğini yapmayla da ilgili çalışmalarımızı kesintisiz sürdürüyoruz. Birçok arkadaşım var burada, sanatçı dostlarım var. Sivil toplum kuruluşlarının, sendikaların, meslek odalarının başkan ve yöneticileri var. Belediye meclis üyesi, il genel meclis üyesi arkadaşlarım var. Her yaştan insanımız var, kadınlarımız var, çocuklarımız. İşte Bandırma burada. Tabii saatin erken olması ve geniş anlamda konserle birlikte açılışın Cumhuriyet Meydanı'nda olması buradaki kalabalığı belki sınırlı gibi gösteriyor. Ama buraya gelenlerin yürekten geldiğini, biraz sonra açılışını yaptığımızda bana bize hak vereceğiz Üç ayrı sergi sonrası değerlendirmenizde bu kanıyı taşıyacağınıza olan inancımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Üç sergi dedim. Bir değerli dostumuz, ressam arkadaşımız Hikmet Çetinkaya. Şimdi Hikmet Çetinkaya deyince demek ki bir ayrıcalık o. Hikmet Çetinkaya doğuştan bir yetenek. O yeteneğin ortaya koymasıyla ilgili gördüğü sevgi, saygı, ilgi, alaka çok önemli. Cumhuriyet Gazetesi'nden tanıdığımız yılların gazetecisi, araştırmacısı, köşe yazarımız Hikmet Çetinkaya'yı tanıyordunuz. Biz ismini duyuyorduk ama ben gördüm hem kendisini hem eşini hem de annesi sanıyorum bir hanımefendi var. Ama hepsi önemlisi yaşı biraz küçük ama benim de iki kız torun var, bir de çocuğu var. Umut mu, Umut mu dediniz? Doruk, Doruk. Onları tanımaktan büyük mutluluk duydum. Kendisini birçoğunuz tanırsınız. Gelincik ressamı diye bilinen ve kendi çok başarılı olmanın ötesinde yirmi iki kişisel sergi açmış yurt dışında. doksan yedi sergi açmış ülkemiz sınırları içerisinde, Türkiye'mizde. yedi yüzün üzerinde de karma sergilerde olmuş. Yeteneğini sadece ben bunu yaparım işte sergiler, görün, beğeni, alın falan da demenin de ötesinde resim atölyelerin kurulmasında öncülük etmiş. Birçok kurum kuruluşta bunu yapmış, öğretmenlik yapmış, paylaşmış yeteneklerini, bilgisini, birikimini ve bugün biraz sonra gördüğünüzde ben şöyle ellerimi yıkamak için gördüm, şöyle kısaca bir göz attım, muhteşem tablolar. Zaten bilindiği gibi bizim yıllardan beri sadece festivalin sınırlı günlerine sığdırmayı içimize sindiremediğimiz ve yılın üç yüz altmış beş günü neredeyse bir kültür sanat etkinliğini Bandırmalarla, bölge halkıyla paylaştığımız bu etkinliklerimizde çıta hakikaten çok yükseldi. Burada bir sergi varsa, sohbet, söyleşi, tiyatro ya da adına ne derseniz deyin, bir etkinlik varsa mutlaka bir kalın bir çizgisi vardır. Bunun daha da netleştiğini görmek hem beni gelecek adına umutlandırıyor, motive ediyor ve diğer arkadaşlarımızın da bu konuda daha sıkı çalışmalarında beraber yerine getiriyor. Onun dışında tabii fotoğraf deyince akla önce Banfap gelmeli. Banfap çok uzun yıllar öncesinde kurulmuş bir avuç fotoğraf seven, daha doğrusu o dönemde fotoğraf çekmeyi becerebilen, severek yapan arkadaşlarımızın bu halkayı genişleterek geniş büyük bir aileye dönüştürdükleri ve özellikle amatör ruhlu ama profesyonel iş çıkararak bizim adımızı, Bandırma'nın adını Türkiye genelinde yayan önemli bir dernek.
Gibi bu uğurda mücadele vererek sanatçılarımıza ve eserlerimiz, yağlı boya resim sanatçımız Sayın Hikmet Çetinkaya.
Belediye Başkanımızdan köyümüze olan sevgiden ve bağdan almış ve Kandilcioğlu Sayın Bora Çınar'a sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sayın Selçuk Özgüler, Özgüler Yüz, şu an simgemizi, Kuş Cenneti Festivalimizin simgesini aldılar.
Evet efendim, buradayız.
Teşekkür ediyoruz. Kutluyoruz sizleri.
Evet, buyurun arkadaşlar.
Değerli konukseverlerimiz, değerli basın
Evet.
açılış.
Çok sağ olun. Gelincik normal konuşuyor. Neden? Gelincik dünyada ortak liderliği, yürek baş evet, ve şudur, geleceğin
<laughs>